Firmamız Rotel İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi olarak 1985 yılında kuruldu. Gıda katkı ve içerik maddelerinin yanı sıra tamamen gıda takviyeleri üzerine yoğunlaşan bir ürün portföyü oluşturmaya çalışıyoruz. Büyük şirketlerin Türkiye'de mümessilliklerine ve distribütörlüklerine devam ediyoruz. Ciddi anlamda ithalat ve dağıtımımız var. Yani bu bağlamda nasıl diyeyim, hem eski hem de güvenilir bir firma olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi fuar aslında ilk etapta çok katılmayı düşünmediğimiz bir fuardı, açık konuşmak gerekirse. Ama küçük ve kompakt olması münasebetiyle hiç beklemediğimiz kadar standımız ilgi gördü. Bu güzel bir gelişme oldu. Açıkçası hiç 5 dakika boşluğumuz olmadı. Uzun zamandır görmediğimiz müşterilerimizi görme imkanımız oldu. Tedarikçiler bir araya geldi. İkinci gün itibariyle hani sonuçları beni şaşırttı diyebilirim. Gelen ziyaretçiler de hani çok küçük olduğunu dile getiriyorlar ama bir yandan da bu küçüklükten gelen işte ilgi alakadan da hoşnutlar diye yorumlayabilirim.